Her yıl olmuş şeyleri, fotoğrafları bu sene aramızda olamayacakları için onları her yıl geldikleri fotoğraflarla analım istedik.
Biraz daha hızlı.
doksan altı İstanbul'u koyalım istedik. O gazetenin yılı.
Geniş çalışsak alan geniş.
Evet.
Değil mi? Abi şu kabloya dokunmayın ya.
Evet. Ah. Ne, bir dakika. Şöyle alalım. Şunu şöyle koyalım. Evet.
Kameran giriyor abi.
Evet, dönelim.
Abi önümüzde canlı yayındayız.
Kemal Bey.
Kimse yok senden başka.
Siz görüşebilirsiniz.
Arkadaşlar, yirmi sekiz yıl önce onu sonsuzluğa uğurladık. Binlerce kişi onu sonsuzluğa, sonsuzluğa uğurladı. O sizden birisiydi, halktan birisiydi, bir kuvayi milliyeciydi. Araştırmacı gazeteciliği ondan öğrendik. Karanlıklara ışık tutmayı ondan öğrendik. Direnmeyi, kalpaklı kuvayi milliyeci olmayı ondan öğrendik. O karanlıklara ışık tutan birisiydi. Öldüğünde arkasından çok şey söylendi. Bütün karanlıkların aydınlanacağını, faillerin yakalanacağını, asıl faillerin üzerine gidileceğini ısrarla söylediler. yirmi sekiz yıl geçti, asıl failler hala karanlıkta. Ona bir borcumuz var. O ölmeden önce diyordu ki, vurulduk ey halkım, unutma bizi. Biz onu unutmayacağız. O bizim yüreğimizde, o bizim kalbimizde. Onu unutmak mümkün değil. Ülkesini seven, bayrağını seven herkes Uğur Mumcu'yu hiç unutmayacaktır. Uğur Mumcu medyanın bir lideridir, bir önderidir, bir aydınlanmacısıdır. Dolayısıyla bir cumhuriyet değeridir. Onu unutmak zaten mümkün değildir. Bizler var oldukça Uğur Mumcu da var olacaktır.